Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar çok sağ olun, yorumlarda yalnız bırakmıyorsunuz beni. Birkaç arkadaşımızın, kardeşimizin söylediği gibi dediklerini yaptım. Etkinlik fotoğrafımı çekip elmas avımın bir tane olması sebebiyle Masoma'ya şikayette bulundum. İnşallah cevabı gelir kısa zamanda. Zümrüt Kralı'nda pek ilerleyemedik ama elmas avında 3896 olduk. Ruh avcısı bakalım kaçta bitiyormuş görmüş olacağız. Sizinle ultra paket açacağız bu bölümde. Hadi bakalım inşallah. Pilot sincapımızı açtık arkadaşlar. Pilot sincaptan bakalım kaç tane çıkacak. Kızılgöz Cüce Şövalye. Bu yetenek kartlarından yine mi güzel bir şey vermeyecek acaba? Mystic Panda 8 şut, Büyük Şef %80 DP. Mega paketten bakalım çok farkı var mı? Bakın 808'di. Kaç oldu? Bakın 825. 17 tane verdi buraya. 1090 oldu. Bakalım ruh avcısı kaç olacak? Keşke bundan vermeseydi. Zaten 100 açacağız onu. HBX 208 oldu. Sonsuz mahkum kaç oldu? 712. Evet bakın pilot sincap verdi. 37 tane verdi. Güzel verdi pilot sincap'a. Böyle güzel oldu. En azından kimisine şey yapıyor. Şimdi şuralar açık olmayınca işte 1500 elmas veriyorsun, 800 elmas geri veriyor. Öyle yapacağını şu şekilde karakter açılması daha iyi. Tabii bütün karakterleri açtıktan sonra yapacak bir şey yok. Elmasa çevirecek. Ama sürekli de oyuna yeni karakter geldiği için sıkıntı yok. Pilot Sincap 37 oldu. Bunu yükseltiriz arkadaşlar. Level 2 yaparız. Evet, devam ediyoruz. Böylelikle ultra paketimizi açmış olduk. Bakın pilot sincapımıza şöyle bir gelelim. Bakalım nerede? Şurada bir yerde olması lazım. Evet. Pilot sincap bakın level 6'da da bu seviyeye geliyor. 36.000 istiyor. Ana çok az istiyormuş ya. Ne kadar güzel. Hemen level 2 yapıyoruz. Evet, seviye 2 oldu. Sevindim yani bu kadar az istemesine. İnşallah yetenek kartı da verir. Oyun en yakın zamanda. Aa, level 3 de olabiliyoruz. O da çok iyi. Ne kadar paramız var? Aa, iyi. Şöyle hemen seviye 3 olalım.
Evet. 58,5 gücümüz oldu. Tabi diğer karakterlere göre düşük seviyeli ama şöyle bir şey artısı var. 3 tane seviye 6'ya 4 tane de seviye 7'ye slot veriyor. Çok iyi yani. Acayip slot veriyor. Tabi bu slotları da yetenek kartıyla doldurmamız gerekiyor. İnşallah yetenek kartlarını verir oyun. Bakalım yeni diyor. Tabi bunlar sadece yeni. Uzay Lord'unun ekipmanları. Bayağı da güzel yapmışlar tasarımını. Beğendim yani. Mesela bu da fena değildi de dediğim gibi güzel yani. Şöyle neler var bir bakalım. Şimdi elmas avında ruh avcısını artı 100 kart için elmas harcamamız gerekiyor. Sezon biletinde de 36.99 verenler için gerçekten güzel hediyeler var. Evet, maçın oyuncusu oluyoruz. Bakalım. İnşallah az kırmızıyla kurtarabilirsek çok iyi olacak. Çok yüksek bir elmasla girmedim oyuna. Çok yüksek elmasla girince çok kırmızı geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nasıl olsa kırmızı hakkınız var diye oyun kırmızıları yağdırıyor. Evet, bir oldu. Reklam hakkımız niye yok ya? Reklam hakkı veriyordu normalde. Koleksiyoner paket. 3463 altın. Gerçekten oyun elmas avında sağlam hediyeler veriyorum diye kısmış biraz. Zaten takım ligi sonucunda da hediyeleri vermedi arkadaşlar hala. 2 saat geçti yani hala hediye falan yok. Ana inşallah kırmızı gelmez lan. Neyse bu oyunun ne yapacağı belli olmaz. Çıkalım. Evet. Kâr etmiş olduk çünkü güzel zümrüt kazandık. Bu ara riske atmayın arkadaşlar maçın oyuncusunu. Benden size tavsiye. Hiç riske atılacak bir yanı yok. Kırmızıları basıyor yani.
Evet, sıra geldi ruh avcısının kaçta bittiğini görmeye. Bakalım. Ruh avcısı hala mı devamsın ya? 2000'de mi bitecek acaba? Nerede o? Şurada bir yerdeydi. Geçtik mi ya? Şu muydu? 1836. 1836'da mı bitiyor acaba? Bittiyse elmaslarımı niye vermediler? 100 ruh avcısı kazandık. Ama herhangi bir elmas artımı olmadı. Bilemiyorum. Şu Ekim günlük giriş ödüllerini de inceleyelim. İlk haftaya güzel bir şey yok. İkinci haftada 100 zümrüt güzel. 2 kat taraftar 2 gün. O da güzel. 2 ile çarpılınca 4 kat ediyor. DP'nin şu an bize hiçbir faydası yok. Bunun da faydası yok. Keşke 50 level olanlara şu DP'ler değil de başka şeyler gelse. Çok gereksiz oluyor yani. 10 seviye paket burada biraz az olmuş. Ama şu şekilde yapmışlar. 1. seviye, 10. seviye, 20. seviye, 30. seviye. 3. haftaya bakıyoruz. Karakter paketi efsanevi haftanın başına ve sonuna gelmiş. Ortasında yetenek paketi var. Kostüm paketi 2 tane. Yani fena bir hafta değil ama süper denmez. Evet, son haftanın başında mega, sonunda ultra var. Ortada da 3x gol 10 tane. Şans kartı 1000, şans kartı 1000. Fena olmamış. Şuradan 4000 şans kartını kapabiliriz. Ve çift ultra ile çift megayı kapabiliriz bu ay. Evet.